Mahe arıyor.
Ne?
Mahe.
Mahe.
He.
Mahe. Mahe arıyor.
Alo.
Ula senin yüzünden para sayıyordum. Hepsi karıştı birbirine ha şerefsiz.
Ağam ne yapıyorsun ya? Ne parası sayıyorsun ya?
Ula babamın toklularını sattım ya onu yarın döneceğim.
Valla ben de senin hakkında şey duymuşum. Sen de bankadan 750 milyon çekmişsin ağam.
750 milyon?
Evet, 750 milyon TL çekmişsin.
Ula kıra iftira, ula kıra iftira atma. Babam beni senin yüzünden falakaya çekmedi la. He.
Ya vallahi ama o senin hatandır ama.
Eğer ben 3 milyar 750 milyon çektiysem ek işte ne işim var benim? Allah senin belan versin.
3 milyar 750 milyon alıp götürmüş. Oraya 700 oraya almış oraya götürmüş.
Ulan otomatik otomatik taramalı tüfek gibi konuşuyorsun ya. Sana hakkımı helal etmeyeyim. Adi şerefsiz sensin la. Şerefsiz. Seni
Ben sana iftira atıyorum. Sen bunu yapmışsın. Sen parayı ne yapmışsın ben bilmiyorum.
Ulan jandarma seni elimden alamayacak şerefsiz.
Gelmeyen namerttir ha. Eşeğin bokuna basıyor.
He.
Kardeşi falan mı?
Yok, bu babamın marabaları. Bizim marabalarla Marabalarla pek fazla samimiyetimiz yok ha.
Arabaları mı?
Maraba maraba.
Ha, maraba. Ay merhaba.
He.
Ay benim de
Maraba maraba. Ya maraba babamın yanında emrinde çalışan babam şakşaklı bir aşiretin Şakşaklı böyle.
Şakşaklı. <laughs> Sen buraya ne zaman geldin?
He, ben köyden yarın geldim.
Yarın mı?
He.
Yarın <laughs> Yarın değil.
Yarın geldim.
Sen dün gelmişsindir. Ya da sabah gelmişsin.
Valla ben köyden yarın geldim işte.
Yok, yarın bir sonraki gün oluyor.
Tomorrow.
Ay, ne oluyor be?
Vallahi bu leylektir ha.
<laughs> Yok, leylek değildir o, martıdır.
Martıdır. He.
Evet.
Sen hanımefendi, sen niye benim şivemle alay ediyorsun?
<laughs> Hayır.
He.
Sen öyle bana da geç.
Valla ben ilk geldiğimde de sanki bana böyle şey yaptın biraz ha.
Yani doğal olarak hani öyle tanımadığın insanın yanında gerçekten böyle pat diye.
Valla benim He, bizim köyde öyle değildir ha. Herkes böyle kaynaşır yani. Hepimiz bizim kahvehane var. Kahvehanede oturur çay içeriz.
Nerede?
Kahvehane.
Kahvede demek.
He.